Yeter Seyit Ali, terleyeceksin. Ya yorulmadın mı? Hadi yat. Yat hadi. Hadi. Gel, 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 gel. Oh. Artık. İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Hadi yat hadi.
Alo kızım.
Anne, ne yaptın? Buldun mu Kerem'i?
Buldum kızım, buldum. Alıp geliyorum şimdi. Siz ne yaptınız? Kardeşin yemek falan yedi mi?
Yedi yedi. Yatırdım şimdi. Anne ben çok sıkıldım. Ya gerçekten bak. Sürekli bir şeyler söylüyorlar, laf sokuyorlar. Kadriye midir nedir? Delinin teki. Nefise hala desen zaten gardiyan gibi sürekli başımızda. Anne vallahi burası hapishane gibi. Tıkıldık kaldık.
Nankör.
Tamam Defne, tamam. Tamam, Kerem'i alıp geleceğim dedim ya. Gezme çok ortalıkta.
Tamam anne.
Bir ihtiyacınız var mı diyecektim.
Yok teşekkürler, yatıyoruz şimdi.
Ey, hayırlı geceler o vakit. Kadriye abla.
Kız, Sinsinati ne arkamdan sokulayım? Bebeğimi düşürecektim vallahi.
Kusura kalma. Korkutmak istemediydim. Şu asi kız anasıyla konuşuyordu da ben bilmek istersin diye.
Ha. Ne diyeyim? Anlatsana.
Vallahi tam anlamadım. Ama herhalde anası o cani olanı bulmuş. Yalnız ben sana söyleyeyim mi abla? Bu kız fena. Senin hakkında söylediklerini bir duysan. Yok bizi eziyet ediyor, yok bizi aç susuz bırakıyor.
Yalan.
Allah.
Bak hele sen şu şeytana. Nankör. Anası kılıklı. Melek kendine yapılanın kıymetini bildi mi yıllar önce de bu bilecek.
Vallahi ben Seyit Ali Bey'imin yerinde olsam silahı alırım alnının çatından vurur.
Buraların hali ne? Ağzın çalışacağına elin çalışsın.
Beyhan abla, bugün ne sofra kuruldu, ne yemek yendi Melek Hanım yüzünden.
Ünzülam da olmasın. İki canımla aşk alacağım vallahi.
İşine bak, işine bak. Hadi.
Kan şekerim düşüyor benim.